Bayburt'un kalesi yüksek, nasip olsa gidip görsek. Bayburt'un kalesi yüksek, nasip olsa gidip görsek. Döneri lezzetli yesek, nasıl unutan Bayburt. Döneri lezzetli yesek, nasıl unutan Bayburt. Bayburtluyam Bayburtlu, dolması var kurusu. Bayburtluyam Bayburtlu, dolması var kurusu. Sanma giden unuttu, nasıl unutan Bayburt. Sanma giden unuttu, unutamam Bayburt'u. Bayburt dört dağ arası, içimde hasret yarası. Bayburt dört dağ arası, içimde hasret yarası. İşte vatanım orası, nasıl unutan Bayburt. İşte vatanım orası, unutamam Bayburt'u. Bayburtluyam Bayburtlu, dolması var kurusu. Bayburtluyam Bayburtlu, dolması var kurusu. Sanma giden unuttu, nasıl unutan Bayburt. Sanma giden unuttu, unutamam Bayburt'u.
Evet, şu an Mehmet Yılmaz çay ve un üretimi tesisindeyiz.
Musa Yılmaz. Mayıs'ın 20'si itibariyle sezona başlamış bulunuyoruz. Çay üretimi devam ediyor. Günlük 40 ton kapasitemiz var.
Ya günlük 40 ton mu üretilebiliyor burada?
Evet, 40 ton yaş çay işleyebiliyoruz. Sezon oluyor. Birinci kırımdayız. İkinci ve üçüncü kırımlar var.
11. aya kadar devam ediyor çay.
Yani demek ki Bayburt'ta 11. aya kadar bu çay üretimi burada devam edecek.
İnşallah.
Doğru mu?
Evet, evet. Hedefimiz
Peki bu içeride ne gibi bir çalışma oluyor? Ona kısaca bahseder misin?
evet. Ya çay bütün aşamalar burada yapılıyor. Yaprak olarak geliyor. Karadeniz'den yaprak çayı geliyor. Önce soldurma kısmında, kıvırmada ezilmesinden fermentasyonu, kuruması ve elenmesi yapılıyor. Paketlemesi ikinci aşamada paketlemesi de o da yine burada yapılıyor.
Şimdi buradaki çayın aroması çok farklı oluyor. Yani onu da vurgulamakta yarar var. Neden kaynaklanıyor bu?
Evet efendim. Havanın kuru olmasından daha aroması daha iyi oluyor çayın. Burada işlenen çay. Bizim de hedefimiz burada işlememizin sebebi bu zaten.
Yani Mehmet Bey de babanız da yıllar önce röportaj birkaç kez yaptığımızda da onu söyledi. Yani bu çay işletmecilerinin genellikle buradaki hava ikliminden en az %30 daha tasarrufu olduğunu söyledi.
Evet, tasarrufu da sağlıyor. Aynı zamanda çaydan değişik bir aroma veriyor, kalite veriyor.
Kalite katıyor.
Evet. Buradaki havanın kuru olması, nem oranının düşük olması bize bu avantajı sağlıyor.
Avantajlı.
Geçen yıldan beri sürekli faal olarak çalışıyoruz.
Bu yılda tam faal çalışacak.
Evet, İnşallah. Önce Karadeniz'den gelen şey oradan arabadan boşalır, bu soldurma gelen kısma gelir.
Banttan buraya dökülüyor.
Banttan buraya dökülüyor. Alttan havayla beraber birlikte.
Ya kuruma işlemi burada mı oluyor?
Evet, kuruma işlemi burada oluyor. Solma işlemi diyoruz buna.
Solma diyorsunuz buna.
Evet, solon çay
Mesela şu an burada ne kadar bir çay var?
15 ton.
Şu an 15 ton gibi.
Şu an 15 ton şurada yazıda olan şey. Diğer devamı gelecek.
Sürekli geliyor değil mi?
Sürekli geliyor. Şey yapılan, solma işlemi yapılan şey buradan şeylere gidiyor.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Abdülkadir Türkoğlu abi benim adım. Bayburtluyum ben de abi. Burada çalışıyorum abi. Gayet memnunum. Bayburt'ta böyle bir fabrikanın olması çok iyi bizim için de.
Nasıl bir iş sana göre? Zor mu?
Gayet güzel abi. Bayburt'ta olması daha iyi abi.
Sektör açısından değil mi?
Gayet güzel aynen abi.
Ne kadar süredir çalışıyorsun burada?
Yani daha önce de çalışmıştım ben burada. Yani bayağı bir eski.
Bu sene de mi?
Şu anda 2 haftadır çalışıyorum abi.